Kim o? Ne oluyor, adam içeri giriyor. Kimsin? Kim o? Yok. Söylemedim, söylemedim. Ne diyorsun? Söylemedim taksi. Yarrama bak ya. İki tane taksici gelmiş. Yaz günah adamlarla uğraşıyorlar ya. Ananızı sikeyim ben sizin ya. Lan kapı kilitli zaten. Ne bileyim ben, iki tane taksici gelmiş. Bekliyorlar orada kapının orada. Gittiler gerçi ikisi de. <coughs> Yine başladı orospu çocuklar ya. Yine başladılar. Aynen, kurye bitti, şimdi taksiye geçtik. Kapıyı kilitlememiz lazım bizim aslında. Aleykümselam. PK yapacağım da kimse yok amına koyayım.
Ya Allah aşkına ya, siktir git.
Gidişat onu gösteriyor.
Abi sen de bize dalga geçiyor musun? Vallahi doğru söyle. Daha yeni bir tane böyle bir abi dalga geçti benimle. Vallahi yalan söylemiyorsun değil mi? Dalga geçiyor. Dalga geçiyor. Bak herkes yalan yazıyor. Ben de dalga geçme bak. Bak herkes de yalan diyor. Yalan diyor herkes. Senin Chat'e yalan diyor. Bana niye yalan söylüyorsun? Bak ya ne kadar bu engelli o. Yalan söylemeyin arkadaşlar siz. Daha yeni bir tane abi aynı şekilde yaptı. Sonra dalga geçti benimle.
Cezanı vermesin. Ne yapıyorsun öyle? Allah'ın cezası.
Deli deli ya bu.
Delirdin mi ya?
Merhaba.
Allah cezanı vermesin, yazıksın seni ya.
Gerçekten. Böyle mi para kazanıyorsun yani?
Alsanız ya.
Gülme. Arkadaşlar dalga geçiyor benimle ya. Bir tane abi böyle dalga geçti daha yeni benimle.
Oh.
Salamlasın. Öpsün görürsün. Lanet olsun sana ya.
Bu ne yapıyor? Komik, komik mi bu?
Evet, komik yapıyor.
Bence hiç komik değil.
Evet.
Bence de komik değil.
Baron.
Ne oldu lan Can Can dedin? Ha, Can mı yayın açtı?
Merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Buldum.
Nasılsınız? Büşra Hanım, nasılsınız?
İyi, İyiyim.
Ne oldu kız, niye gülüyorsun?
Ne bileyim, mutluyum ya.
Nasıl, neden mutlu oldun bir anlatır mısın? Anlatır mısın?
Bilmiyorum, mutluyum işte.
Neden mutlusun? Bir saniye bekler misin?
Öyle. Hayır.
Ben de ekli değil arkadaşlar, görünmüyor. Bu hesapla ekli değil.
Beni istemiyorlar mı?
Ekli. Yok canım, sen değil ya. Birini alacaktım.
O zaman onu al. Ben gideyim mi?
Gel ya. Nereden katılıyorsun? Bu mutluluğun sırrını bize söyler misin?
Şey, nereden katılıyorum? <laughs> Ankara'dan katılıyorum.
Ankara'dan katılıyorsun da niye bu kadar mutlusun? Söyle bakalım bize.
Bilmiyorum.
Ha? Kaç yaşındasın sen?
Bilmiyorum.
Büşra kaç yaşındasın?
Ben 22 yaşındayım.
22 yaşındasın. Bu mutluluğun sırrı ne peki? Bize açıklar mısın?
Açıklayamam. Sen sıkıntılı mısın?
He, sıkıntılıyım.
Ay ne güzel. Çok hoş.
Burada şey değil, bizde ekli değil ya. Can bu hesabı eklememiş. Pardon.
Yok canım estağfurullah. Hı hı.
Arkadaşlar çıkamam, 15 tane bilim var.
Çıkıp niye öyle yazıyorlar? Ben anlamadım. Ben ne yaptım?
Oğlum taşak mı geçiyorsunuz ya? Ha? Can açmış diyorsunuz, açmamış diyorsunuz amına koyayım.
Ya küfür etme ne olur. Yeni balım kalktı ne olursun.
Kız sana küfür etmeyeyim ya. Bir şey yazıyorlar da.
Ne olur yeni balım kalktı ya. Arkadaki resim çok tanıdık.
Aa, ne oluyor?
Ha, tamam tamam arkadaşlar.
Ben çift tıklayın.
Tamam Yusuf, tam bırak siktir ya. Oğlum, burada uçacak fırtına var ya. Tamam tamam. İnanayım tamam. Bu saatte açmaz bu amına koyayım lan normalde.
Benim kafamdaki gidebilir mi?
Ha, yedek hesabı açmış. Yedekten açmış demek ki, tamam. Üf, Samet eyvallah Samet. Yağız. Hayırdır lan, hesap mı soruyorsun bana? Buraya hesap sormaya mı geldin oğlum? Ha? Samet Can, Can teşekkürler Samet Can. Ha?
Nihan teşekkür ederim. Nihan teşekkür ederim. Hadi kazanalım.
Arkadaşlar vermeyelim ha. Sile biliyorum biliyorum, farkındayım kanka.
Hadi 15 bini var.
Arkadaşlar.
Alalım mı?
Winleri vermeyelim ya.
Hadi Muhammed lütfen.
Mehmet. Mehmet hadi arkadaşlar vermeyelim ya.
Verelim.
Siz yok vermeyelim.
Verelim.
Alabileceğim peki.